Evet, bugün sizlerle birlikte çok heyecanlı bir güne uyandım. Bugün kuşumla birlikte kuşçuya gideceğiz. Hem oradan belki kuş da alabiliriz, bilmiyorum. Kuşumun tırnaklarının kestirilmesi lazım. Hemen şimdi gidiyoruz. Kuşumu da aldım, hemen arabaya doğru yol alıyoruz. Şimdi burada kuşçuya geldik. Bir sürü hayvanlar var. Çok heyecanlandım. Papağan bile varmış. Bence çok heyecanlı. Papağana bakın, selam veriyor. Kuşumu burada tırnaklarını kesiyorlar. Tırnak kesimi 5 saniye sürdü arkadaşlar. Ayrıca ben küçük bir çocuk olduğum için tabii ki bir veterinerden yardım aldık. Kuşlar çok tatlılar. Şuradan bir tane beğendik. Beyaz olan arkadaşlar. Tavşanlara bakın, çok tatlılar. Kuşumun yanına bir tane dişi kuş aldık. İsmi Kars. Artık beraber yaşayacaklar. Bence çok tatlılar. Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.